İnsanlarla daha gerçek, daha derin bir ilişki kurmak ve akılda kalmak istiyorsan en doğru teknik. Arthur Aron'un yaptığı 36 soru araştırmasına göre kişiye kendine özgü ve anlamlı sorular sorulduğunda sohbetler daha uzun, daha derin ve karşılıklı olarak daha memnuniyet verici oluyor. Öncelikle yapman gereken şey "Ne yapıyorsun, nasılsın?" gibi soruları mümkün olduğunca azaltmak. Bu sorular otomatik cevaplar üretir ve karşı tarafı yüzeyde tutar. Yani samimi veya kendine özgü bir yanıt almadan sohbet devam eder. Mesela "Nasıl gidiyor?" sorusu yerine "Son zamanlarda senin için özel olan bir an yaşadın mı?" diyebilirsin. Kişiye yeni algısı yaratır ve yeni olan her şey ilgi çeker. "Ne yapıyorsun?" sorusu yerine "Seni en çok heyecanlandıran şeyler neler?" ya da "Üzerinde heyecan duyduğun bir şey var mı?" gibi sorular tercih edebilirsin. Bu tür açık uçlu sorular kişinin ilgi alanlarına, değerlerine veya tutkularına dokunur. Otomatik olmayan, gerçekten alan açan sorular sormak karşı tarafta "Bu insan beni önemsiyor, bana dikkat ediyor" duygusunu tetikler. Bağ kurmanın temeli ortak duygu ve deneyim paylaşımıdır. Yüzeysel muhabbetten uzaklaşıldıkça ilişki güçlenir.
Aramıza katıl. Oyunu sen kontrol et.